Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çantalarımı puanlayacağız ve kanalıma abone olup yorum yapan bir kişiye de bir çanta hediye edeceğim. O çantanın hangisi olduğuna da gösterirken karar verip söyleyeceğim. Şimdi başlayalım. Efektlerimi kendim yapıyorum. Çünkü telefonumda edit yapacak kadar yerim yok. Şimdi başlayalım. Öncelikle Riemens'in şöyle bir çantası var. Bu benim en sevdiğim çantalarımdan biri. Aşırı kaliteli bir çanta. Çok güzel. Çok sık kullanabildiğim bir çanta değil ama yine de en sevdiğim çantalarımdan biri. Buna on üzerinden on veriyorum. Kalitesi, fiyatı, fiyat performans ürünü olması falan her şeyle çok iyi. Ben bunu geçen sene galiba iki yüz üç yüz civarında bir şey almıştım. Kalite olarak mükemmel kalitesi var. Geçelim. Şöyle basit ve kullanışlı bir çantam var. Bu böyle markete pazara giderken boynuma atayım. Hemen işte cüzdanımı falan koyup gideyim, kullanayım çantası. Bu bayağı uzun zamandır bende var ve bayağı kaliteli bir çanta. Nereden aldım bile hatırlamıyorum. Şöyle bir çanta var. Bu da Adax'ın siyah, düz, böyle her şeyde kullanılabilecek bir çanta. Ama bende çok fazla siyah çanta var. Çok fazla çeşit var ve küçük çanta çok kullanmıyorum. O yüzden aranızdan bir kişiye bu çanta hediye olacak arkadaşlar. Buna da nasıl karar vereceğiz biliyor musunuz? Yorum yapanların her birinin ismini tek tek yazacağım ve e, video kura çekeceğim. O şekilde o kişiye göndereceğim sonra. Hop. Çıkartamıyorum. Şöyle bir bordo çantam var. Bu da böyle Trendyol'dan rastgele aldığım bir çantaydı. Şu şekilde. E, bu da on üzerinden beş veya altılık bir çanta. Kalite olarak çok iyi bir çanta değil. Geçiyorum. O kadar fazla birbirlerine girmişler ki. Şöyle kahverengi bir çantam var yine. Şöyle hop çapraz bir çanta. Bu çanta Bershka'nındı yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bershka'nın çantası kalite olarak çok güzel ve çok kullanışlı, rahat bir çanta. Biraz küçük ama yine de şey tatlı ve kullanışlı bir çanta ve rengini ben çok seviyorum. Acı kahveye bayılırım. on üzerinden dokuz. Çünkü boyutu biraz küçük. on üzerinden dokuz bir çanta. Sıradaki çanta şu. Bu çantayı da ya geçen sene ya önceki sene galiba yazlık bir yerden almıştım. Çok tatlı ve çok güzel bir çanta. Tam bir plaj çantası. Hazır yazda geliyor. Plajlara giderken hop çantamız olsun.
Şöyle vintage tarzda deri bir çantam var. Bu daha çok böyle ders çalışmaya falan giderken ya da işte işe giderken kullandığım bir çantaydı. Geniş ve büyük olması açısından benim için çok iyi. Bu da onda on bir çanta ve derisi falan aşırı kaliteli bir çanta. Şöyle bir tane lila bir çantam var. Ee, benim için <laughs> fazla renkli bir çanta aslında. Ee, çok fazla kullandığım söylenemez. Ee, eğer isteyen kişiye ya o siyahı gönderirim ya da bunu gönderirim. Seçim o kişiye kalmış olacak. İsterse lilayı, isterse de siyah çantayı göndereceğim. Yine şöyle bir hasır çantam var. Bu da yine böyle yazın tatlış kombinlerde falan kullanılabilir ama yine çok pembe olduğu için çok kullandığım söylenemez. Şöyle bir bez çantam var. E, dolapta e, kendi yani e, dolapta diken bir e, kızdan almıştım. Kendisi dikiyordu. Şöyle Daffy Duck'lıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok tatlı ve çok kullanışlı bir çanta. Ben özellikle yazın bez çanta kullanmayı çok seviyorum. Bu çanta o yüzden çok güzel. onda on bir çanta. En son yıkandığı için biraz büzüşmüş ama çok sevdiğim bir çanta. Şöyle vintage bir çantam var. Kadife. Aşırı tatlı. Ben bunu bit pazarından almıştım galiba. O kadar severek almıştım ki şöyle bu detayı falan. Ya çok hoş böyle, bilmiyorum. Özellikle kışın kombinlerde, elbiselerle falan böyle çok zarif ve şık duruyor. Bu da yine onda on bir çanta. Çok sevdiğim bir çanta. Şöyle bir çanta var. Bu da Gap'ın çantası. E, aşırı kaliteli bir çanta ve böyle yine vintage tarzda bir çanta. Bu da onda on bir çanta. Şöyle tatlış ve hasır mini mini bir çantamız var. Bu da Zara'nın, evet Zara'nın çantası. Bu da tam yazlık bir çanta. Bayılıyorum ve içi de geniş olduğu için bayağı güzel. Bu böyle yaz akşamlarında işte çıktığınızda, ettiğinizde ya da çarşı pazar gezerken takabileceğiniz bir çanta. Çok tatlı. onda on bir çanta. Ne kaldı? Bu boynumdan çıkarmadığım, günlük hayatta hep kullandığım siyah çantam. Bu da yine Bershka'nın. Şöyle bu zinciri bazen çıkartıyorum. Bu çanta da yine onda on. Bunu çıkarmıyorum <laughs> zaten üstümden. Hep bunu kullanıyorum. onda on diyebilirim. Ve son zamanlarda, son günlerde yazın gelmesiyle en çok kullandığım hasır çantam, hasır kol çantası. İçi fazlasıyla geniş. Şöyle şurada çıt çıtları var. Aa! Kaç gündür aradığım kartımı buldum ya. Bunun içindeymiş. Ve ben kartımı kaybettiğimde kartımı falan <laughs> kapattırdım.
Buradaymış. Neyse. Mutlu oldum. Evet, bu çanta da yine on üzerinden on. Ben hasır çok severim. Bu tarz şeyleri çok seviyorum. Bitti. Yani sırt çantaları, bilgisayar çantaları, işte tablet çantaları falan filan var. Onları göstermeye gerek yok. Kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Bu yüzden desteklerinize ihtiyacım var. Ee, çanta da umarım gerçekten beğenen birine e, gider. E, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.